Efendim son olarak iş dünyasında edinmiş olduğunuz tecrübeler doğrultusunda e, üniversitede okuyan arkadaşlarımıza ya da e, yeni iş hayatına atılmış arkadaşlarımıza hayatlarında e, ve yaşamlarında başarıya müktedir olabilmeleri konusunda e, önerileriniz, başarı mesajlarınız neler olacaktır?
Şimdi tabii ben bir akademisyen değilim ama kendi hayat tecrübemden çıkardığım derslerim var. Yani başarıya baktığım zaman, geriye döndüğüm zaman ben bizim kurumun başarısında ve kendi başarımda şunları görüyorum. Bir kere kesinlikle çalışmaktan geçiyor. Bunu bu hangi boyutta olursanız olun. Yani çalışma vazgeçilmez birinci madde. İkincisi tabii üniversite sadece bakmamak lazım. Toplumun tüm segmentlerine bakmak lazım. Ama şöyle özetlersem genelde insanlar üniversiteye mezun olduktan sonra defteri kapatıp tamam ben mezunum, bütün şirketler bizi bekliyor, kuyruğa girmiş, beni arıyorlar gibi bir mantığımız oluyor. Ben de mezun olduğumda böyle düşünüyordum. Bireysel olarak kendimizi geliştirmiyoruz. Yani bireysel olarak öğrenmenin yaşı yok çünkü. Ben bugün okumadığım zaman rahatsız oluyorum. Bir eksiklik hissediyorum. Ve sürekli bireysel olarak birinci kriter kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Sadece geliştirmek mesleki anlamda değil. Mesleki anlamda zaten olmazsa olmaz. İnsanların sosyal yönlerini geliştirmesi lazım. Bu çok önemli bir faktör olarak görüyorum. Neden? Ben mesela bugün sivil toplum örgütlerinde çok aktif çalışıyorum. Bugün bir yeni şey öğrendim sivil toplum örgütlerinde. Bir kere network'üm gelişti ve bizim şirkette çalışan arkadaşlarıma da genellikle hepsine de söylemeye çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar sivil toplum örgütlerinde aktif olun, görün, deneyimleriniz olsun, hem network'ünüz artsın, hem kendinizi mukayese edin diğer insanlarla veya rakiplerle. Bir kere e, sosyal yön, önümüzdeki süreçte ki bugün bile ben hissediyorum, yani çok iyi bir mühendis olabilirsiniz. Dört bilinmeyenli denklemi çözebilirsiniz. İyi bir fikriniz olabilir ama bunu satamıyorsanız, eğer e, sosyal olarak ilişki kuramıyorsanız, bu yönünüzü geliştirmiyorsanız,
Bu noktada da duygusal zekanın öneminin, öneminden bahsedebiliriz.
zeka tabii öneme, önem, gittikçe önem arz ediyor.
Matematik zekadan çok çok daha önemli bir yer teşkil etmeye başladı.
Yani çok daha önemli. Çünkü sonuçta e, büyüyorsunuz, şirketiniz büyüyor, siz büyüyorsunuz, ya bir yöneticisiniz, bir kaynak yönetiyorsunuz, insanları yönetiyorsunuz, parayı yönetiyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka insanlarla temasınız var. Bunu iyi yönetmek gerekiyor. Burada da tabii iletişim çok önemli. Yani kişilerle, kurumlarla e, nezdinde yani her düzeydeki ilişki rahat olmanı, e, olmanız lazım, kurmanız lazım. Bu da biraz tabii yaş ilerledikçe insanların tecrübeleri ve deneyimleri arttıkça o yönlerini de geliştirmeleri gerekiyor. İletişim korkunç önemli bir, tartışmaya bile gerek yok.
Evet, bugün de röportajımızı bir sanat merkezinde gerçekleştiriyoruz. Ee, kişisel gelişimde de kültür sanatın çok çok önemi var. Ee, aynı zamanda bu tür aktivitelere katılmak da kişilerin hem yaratıcılığını hem de bakış açılarını büyük oranda değiştiriyor gerçekten.
Tabii. Şimdi şöyle bir de e, genelde insanlar kendi doğrularını hep doğru olarak kabul ediyor. Yani kendi bildiği mutlaka bu doğru diye değil.
E, farklı düşünceleri, farklı eğilimleri, farklı etkinlikleri izlemek lazım. Ama sadece futbol izlememek lazım. Sanatı, kültürü, sinemayı, televizyonu, basını, e, sanat etkinliklerini. Çünkü farklı bir platform, farklı bir düşünce şey oluyor. Yani e, değişik branşları izlediğiniz zaman bazen işinizi de etki, olumlu etkileyebiliyor.
Evet, kolek.
Oradan bir esinlenerek işinizde ciddi bir e, farklılık yaratabiliyorsunuz.
Efendim programımıza katıldığınız, görüş ve fikirlerinizi paylaştığınız için teşekkür etmek isterim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu haftaki programımızda ekonomide ve iş dünyasında meydana gelen gelişmeleri, Dünya Yılın Girişimcisi yarışmasında Türkiye'yi de Yılın Girişimcisi seçilen, aynı zamanda İMSAD ve O D E Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Orhan Turan'la birlikte değerlendirme fırsatı bulduk. Her türlü görüş ve önerilerinizi elektronik posta adresimize yazarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.